Hanımların dikkatine! Overlok makinesi ayağınıza geldi.
Arkadaşlar selamlar. Size sabahtan e, F E D toplantısı öncesi şöyle bir hızlı bir video gelsin istedim. Şimdi önce bir fiyat hareketine bakalım. Sonra ben size söyleyeceğim F E D'in ne olduğunu. Şimdi burada şu bir range. Bu zaten yayınlarda her zaman anlattığım şey. Tekrar söylemiyorum bunu. Bu bir range. Bu range'i artan hacimle, şurada artan hacimle geçiyoruz. Önemli olan bir daha bu range'in içine girmemesi. Şimdi bakın şurada bir tane günlük seviye var. Şurası. Burası. Sonra burada value area high bölgesi var. En olumlu senaryo buraya retest yapıp tekrar devam etmesi ya da buralara retest yapıp tekrar devam etmesi. Teknik olarak durum bu. Teknik olarak fazla bir şey yok yani. Ama ben size teknikten daha önemli şeyler söyleyeceğim şu an. Şimdi arkadaşlar bu Fed'in iki bin yirmi yılından iki bin yirmi iki yılına olan para basma grafiği. Matbaa çalışıyor yani. O pır pır çalışıyor matbaa. Faiz arttırması elli puan olmuş, yetmiş beş olmuş, yirmi beş olmuş falan hiçbir önemi yok. Artık bunun modası geçti arkadaşlar. Buna e, tamam iki bin yirmi ikide evet bunlara odaklandık. Faizdir, enflasyondur diye. Ama bunun olayı bitti abi. Bunun olayı bitti. Bunu kapatın artık. Ben size söyleyeceğim ne zaman e, ne olacağını. iki bin yirmi ikiye kadar iki senede toplam yüzde kırk sekiz kırk dokuz para arzı artıyor. Bakın bu para piyasaya salındı. Para elektrik süpürgesiyle toplanan bir şey değil. Bu para artık piyasada. Ama borsalarda değil. Hiçbir yerde değil para. Bekliyor, park etmiş yani. İşte euroya gidiyor, dolara gidiyor falan filan. Öyle sabit yerlerde, sabit kazançlı yerlerde duruyor şu an, park etmiş para. Şimdi bu paranın piyasaya salınımı böyle kolay olmaz. Yani bunun e, şu an F E D diyor ya, biz diyor yüzde ikiye indireceğiz diyor. Bu sene diyor bilmem ne yapacağız diyor. Şimdi burada toplantıda en önemli şey bu adamlar ne kadar faizi sabit bırakacak? Faiz artmasının bir önemi yok. Ne kadar sabit bırakacaklar? Bu grafiğe bakmak. Şimdi yüzde kırk dokuz. Şöyle iki tane şey düşünün. Şu enflasyon. Bu da para basma grafiği. Tamam mı? Şimdi bakın bunun sonunda artık durulmuşlar değil mi? Burada şeyi kapatmışlar. Matbaayı kapatmışlar. İşte e, biliyorsunuz yani şey satıyorlar. E, mortgage security bond satıyorlar. Bilmem ne satıyorlar. Çok detayını bilmenize gerek yok ama sonuçta Twitter'da her gün size şey söylüyorlar değil mi? F E D böyle yapıyor falan. İşte bunu yapıyor arkadaşlar. Bu para e, parayı musluğu kıstılar yani o kadar. Şimdi burada bu musluk, şimdi şöyle iki tane grafik düşünün bak. Olay, bütün olay basit matematikten ibaret. Bir tane grafik böyle yükseldi. Bir tanesi böyle aşağıda kaldı. İşte yüzde yediler bilmem neler enflasyon. Yalan dolan rakamlar hepsi. Böyle bu para basma çıktı mı buraya kadar? Sonra para basma artık böyleye geldi. Ama enflasyon hala bu şekilde gidiyor. Bir şekilde bu e, ortalama bir eğriyle de yükselmeye devam ediyor. İşte yedi, yedi, işte her ay ekleniyor. sıfır nokta üç, sıfır nokta dört neyse işte o açıklıyorlar ya rakamları. E, ya bana, ben inanmıyorum arkadaşlar böyle rakamlara. Çünkü e, yani yalan dolan hikaye bunların hepsi yani. Şimdi bu ama grafikte bu ikisinin birleşmesi gerekir. Şimdi devletlerin para e, büyüme hızında para basması normal bir şey. Ama e, astronomik para basması da böyle enflasyon yaratıyor. Bunun da birbiriyle kesişmesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşten önce olmaz. Hatta belki iki bin yirmi altıdan önce. Yüksek faiz ve yüksek enflasyonla yaşamaya alışın. Amerika'nın enflasyonu yüzde dörtten beşten aşağı uzunca bir süre inmez. E, F E D diyor yüzde iki falan inmez arkadaşlar. İnmez. Bunun bir matematiği var yani. Bu eğrinin bir şekilde böyle sabit kalıp bunlar tekrar para basarsa o iş bir daha değişir. E, bu eğrinin sabit kalıp alttaki enflasyonun da bunu yavaş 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 yakalaması lazım. Yani büyümenin bunu yakalaması gerekiyor. Ondan sonra e, tekrar bunlar böyle beraber yola devam edebilirler yani. E, aynı şekilde böyle ortalama bir basım, basım hızıyla.
Devam edebilirler. Sorun değil. O yüzden F E D ne kadar faiz arttırmış, ne yapmış falan filan bunların bir önemi yok. Artık yeni konumuz resesyon, şirket karlılıkları ve bu olayın e, kaç sene süreceğinin söylenmesi. Bunu biz biliyoruz zaten kaç sene süreceğini. Ama e, F E D piyasaları biliyorsunuz sözlü yönlendiriyor. Bugün de toplantıda dün e, iyi gelen enflasyon verisinin rahatlığıyla birazcık sert konuşabilir bu konuda. E, o yüzden bugün roller coaster'a hazır olun yani. Roller coaster'a hazır olurken de işte seviyeleri takip edin yani. Burada bakın bir sürü seviye var. İşte on altı bin dokuz yüzde dünün val bölgesi var. Ondan sonra grafikte e, aynen bur-, bu-, buralara dikkat edin arkadaşlar. Böyle bir tane e, yani buradan böyle inip şuradan sanki bu range kırılmış gibi böyle gelip de buradan bir fake out falan olabilir yani böyle şeyler. O yüzden e, bugün roller coaster'a dikkat edin. Dün söylediğimin aynısını söylüyorum. Bugüne özel bir pozisyon kurgulamadıysanız daha öncesinde. Dün ne dedim burada? E, bir pozisyon, bugüne özel bir pozisyon kurgulamadıysanız, tutmadıysanız elinizde bugün yeni pozisyon almak için uygun bir gün değil. Çünkü adamın ne söyleyeceğini bilemezsiniz yani. E, adam şey diyebilir yani biz iki bin yirmi dörtte de devam edeceğiz bu işlere falan derse piyasa zaten aşağı şey olur yani gider. Ama bilemezsin ne söyleyeceğini. O yüzden dikkatli olun. Ama bizim bildiğimiz tek şey bu iş, e, bu fa-, enflasyon inmeyecek arkadaşlar, inmeyecek. yüzde dörtten beşten aşağı inmez bu enflasyon. iki falan hayal yani. Şimdi artık biz, e, geleceğe odaklanacağız. Burada resesyon dediğiniz şey de en, en uzun bir sene iki sene sürer. Hiç gözünüz korkmasın yani. O yüzden ucuz bulduğunuz malları toplamaya başlayın. E, piyasaların çökmesi falan hepimizin işine geliyor. Yani benim işime geliyor. Sizin hep çıkması işinize geliyor. Nasıl oluyorsa yani. Atıyorum yüz dolarlık malınız var, yüz yirmi dolar olsun istiyorsunuz. Abi biraz biriktirin inerken bin dolarınız bin iki yüz dolar olsun. En azından bir işinize yarasın yani. yüz dolarla yirmi dolar kazansanız ne olur, kazanmasanız ne olur deyip bu videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.